Yıllar evvel hiç unutmuyorum, Sadakatsiz diye bir dizi yayınlanıyordu Kanal D'de. O diziye kocası karısını aldatıyor diye RTÜK ceza kesmişti. Aynı saatlerde Esra Erol'un programında bir karı koca bizim çocuğumuz olmuyor, biz en iyisi komşumuzdan çocuk yapalım diye gidiyorlar. Komşu adamdan çocuk yapıyor kadın. Kocası da bunu biliyor. Ondan sonra da teşekkür çayına gidiyorlar komşuya. Gerçek olay, gerçek hayat. Ona ceza verilmedi. Sana yasal, bana yasak. Yani bir senaryo gereği koca karısını aldatıyor diye Sadakatsiz'de ceza. Aynı saatlerde karı koca gidiyorlar komşudan çocuk yapıyorlar. Ve hakikaten bunların bulaşıcılığı var. Ben kendim böyle bir gaflette bulundum. 4 ay bir kadın kuşağı programı sunmak gibi bir hayatımın en büyük hatasını yaptım. Hiç de beceremedim. Berbat da yaptım, onu da söyleyeyim bir kere daha. Çünkü insan onurunun haysiyetinin bu kadar iğdiş edildiği başka bir dilim yoktur.